Sen de baksana.
Olur.
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Efsun? Sen ne yapıyorsun burada?
Üniversite öğrencisi oldum artık ben de. Ne oldu? Öğrenci olmayı yakıştıramadınız mı bana?
Yok, neredeyse yarı yıl tatiline gireceğiz bir de. Hani sen hiç sınava falan girmedin ya.
İşte şey, babam ayarladı onları. Şey, misafir öğrenci diye bir şey var, hiç duymadın mı? Ondan oldum ben de. Ondan sonra geleceğim işte bu sene böyle bir bakacağım, edeceğim nasıl okul ortamı, bakalım ben kavrayabiliyor muyum, birbirimizi şey yapabilecek miyiz filan. Ondan sonra Allah izin verirse önümüzdeki sene bomba gibi başlayacağım yani. Tamam, tamam, okey, memnun olmadınız ama yapacak bir şey yok yani. Bundan sonra böyle burada dip dibeyiz. Ama merak etmeyin yani, kafa açmam. Ateş, senin de dersini aldım bu arada. Biraz önce e, Onur sağ olsun yardım etti o ders seçimleri konusunda filan. Senin de dersine gireceğim. Bakalım nasıl bir hocasın, iyi bir hoca mısın? Bir de onu görelim, değil mi?
İyi yapmışsın.
Öyle oldu.
Ders notlarına bakacağım. Derste görüşürüz.
Hadi Allah zihin açıklığı versin. Ay. Kız ne öyle bıcır bıcırsınız? Bu ne bakayım? Oynuyordunuz.
Çiçek dürbünü.
E ne ki bu böyle karman çorman? Ne işe yarıyor bu? Ne kazanıyorsun bununla? Efendim anne?
Ne yapsın yavrum? Gittin mi okula? Ha? Nasıl durumlar? Heyecan var mı heyecan?
Ay işte ne olsun, geldim böyle kimseyi tanımıyorum, etmiyorum. Ondan sonra bir sarı var burada şimdi gördüm. O da almış eline bir dürbün, çoluk çocuk gibi oynuyor, bir şeyler yapıyor saçma sapan.
Olsun kızım olsun. Sen derslerine dikkat ol da. Heh, bol bol şeker ye. Ben sana zaten pirinç de okuyacağım.
Tamam anneciğim, hadi selametle.
Selametle yavrum. Selametle.
Heh. Babacığım ya Allah razı olsun var o kadar iyi gelecek ki bana burası yani çok iyi hissediyorum.
Yeter ki sen mutlu ol kızım. Ben sizi yalnız bırakayım şimdi artık ders mi çalışırsınız, ne yaparsınız bilmiyorum.
Hayırlı işler. Ne kadar büyük okul ya. Değil mi?
Ay şu bahsettiğim Bahar'ın kardeşi Efsun değil mi ya?
Aa, tipe baksana.
Vay be. Ateş için birbirine giren iki kardeş ha. Hem de aynı okulda.
Tamam tamam.
Ya ben senin için planlar yapıyorum, sen bana böyle davran ya. Merhabalar. Ben Tülay.
Ay merhaba Efsun ben de. Siz de mi akademik şeydensiniz?
Hı hı.
Ay ne hoş ya, ne gurur verici vallahi.
Ee, maliyet kontrolü çalışacaktık ya. Ben bu gece müsaitim, istersen gel ha.
Ee, olur yani çok iyi olur aslında. İhtiyacım vardı, teşekkürler.
Rica ederim. Yani bunu böyle bir günlük kamp gibi falan düşün yani. Artık doksan mı alırsın, yüz mü alırsın bilemem. <laughs>
İnşallah.
Neyse biz kaçalım artık, görüşürüz.
Sen var ya az değilsin ha.
İyi oldu bu. Efsun ben derse yetişeceğim.
Dur kız dur beni bekle. Ay hiçbir yer bilmiyorum, karnım nasıl acıktı. Salata falan var mıdır burada? Ha diyet.
Salata yok Efsun, poğaça yer misin?
Ay ezik ezik poğaça mı yiyeceğim sadece?
Arkadaşlar, bugün biraz sıkıcı bir konuyla başlayacağım. Ticari işletmeler konuları gereği periyodik de olabilirler. Önemli olan onların devamlılık öğesine uymalarıdır.
Hocam ben hiçbir şey anlamadım.
Ben daha bir şey anlatmadım da ondandır. Mesela bu okulun kantinini düşünün. Yıllardır burada ve yıllardır çalışıyor. Devamlılık öğesine uyuyor demektir. Kışın çalışıyor, yazın kapalı olması da onun periyodik bir işletme olduğunu gösteriyor.
Ee, Ateş Hocam ben de bir soru sormak istiyorum. Bununla ilgili benim de bir sorum var. Uzun zamandır ben de hani ilgileniyorum bununla, bu periyodik şeyle. Ee, şimdi bence çok önemli bir şey sonuçta bu. Küçük semtlerde, mahallelerde böyle mahalle bakkalları artık tek tek kapanıyor. Çünkü işte süpermarkettir, şudur budur hani daha popülaritesi olan bir şey. Ee, peki bu mesela bakkalların, mahalle bakkallarının devamlılığını kim periyot edecek?
Biz de zaten mahalle bakkalı olmak için dört yıl okuyoruz değil mi canım?
Ay sen o mahalle bakkalına kurban ol da canım.
Oo, iyice arabeske bağladık arkadaşlar.
Sessiz! Lütfen.
Buranın da havası kaçtı. Ay pardon.
Rica ederim canım.
Baksanıza bir siz.
Ne vardı canım?
Nedir şimdi sizin olayınız nedir, derdiniz ne?
Bir derdimiz yok. Ama öyle havadan öğrencilik olmaz. Olursa da böyle sonuçlarına katlanır.
Allah Allah.
Ya.
Çete misiniz lan siz?
Çete miyiz? Sen bizden daha iyi bilirsin çeteliği.
Ya bu cüreti nereden alıyorsunuz? Hayır yani kimin malını kimden esirgiyorsunuz ya da koruyorsunuz? Ha? İki tane kitap okudunuz diye o odur bu budur. Hangi cüretle insanları böyle etiketliyorsunuz?
Ağza bak sen şunu ya. Nereden öğrendin bu lafları? Kuaförde dergi karıştırarak mı?
Yalnız ben o dergiyi sana yedirttiririm. Ben o dergiyi sana yediririm ha!
Efsun? Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Ama şu kardeşine birazcık sahip çıkarsan iyi olur. Bu arada sen de saçlarını değiştir. Rengi çok kötü.
Ay ben bunu yolarım.
Ne, ne demek o? Ne oldu Efsun?
Ay ne demek ne oldu Bahar ya? Allah Allah! Kör müsün görmedin mi? Adamlar yukarıda beni gömüyorlar. Sen dut yemiş dut gibi duruyorsun. Allah Allah! Ama ben senin hakkın nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.